Herkese merhabalar arkadaşlar. Ben iyiyim. Sizler de iyisinizdir umarım. Hava güzelken tadını çıkarıyoruz. Altımızda altı yüz C C'lik bir makine oldu mu? Of of. Dün bildiğiniz üzere yakıtı fullemiştim. Ee, bir günde bitirdik işte. Tek diş kaldı.
Kral kaçlık bu ya?
altı yüz. İyi gidiyor. <laughs> Hayırlı günler abi. Abimize hayırlı günler. Bol güneşler. Kolay gelsin. Arkadaş burada kimse ışığı dinlemiyor herhalde. Tak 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 geçiyor. Çözemedim. Arkadaşa buradan selam olsun. Aman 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 geri gelen. Makine dünden beri, yani dünden beri demeyeyim de iki, iki gün oldu, hiç yormuyor beni. Bunu tekrar belirtmek istiyorum arkadaşlar. Ya bunda viraja da gitmek istiyordum aslında. Ee, yolda anca yapabiliyoruz. Mesela Darlığa falan gittiğimde oralar biraz daha sıkıntılı. O yüzden pek gid-, gitmek de istemiyorum. Hiç gitmek istemiyorum aslında. Mürefte var. Mürefte'nin virajı da, e, bir ezik makine için çok kısa kalıyor. Çok dar virajlar var orada ve kısa süreli var. Burada çelik kuvvet bekliyor ya. Hayırdır? Polis burada bekliyor. Bir şey var herhalde. Çözemedim. Allah Allah. İlginç. Bayağı bir polis bekliyor. Burada bir sıkıntı olmuş arkadaşlar okulda. Çevik kuvvet bekliyor. Çocuklar ara gaz ver diyor da abi egzoz yok zaten. Egzoz olsa zaten beni orada yaka paça alırlar. <laughs> Ama ne olduğunu bilmiyorum.
Bir de bu videoya e, küçük bir kesit bulursam onu da ekleyeceğim arkadaşlar. Austin Racing sesini. Fena ses çıkıyor yani, bir bin C C gibi çıkıyor. Ya zaten e, dört silindirin şeyi yok. Sadece limit arttı mı biraz daha ses daha böyle hırçınlaşıyor. Mesela H iki, H iki ile H iki R arasındaki fark ses farkı oluyor. O da nasıl bir ses farkı oluyor? H ikinin verdiği üç yüz beygir farkı hissediyorsun. Düz H iki iki yüz kırk beygirlerde falan. Aman aman abi beni gör. Bana doğru kayma. Bazen kör noktaya gelebiliyoruz. Ona da çok dikkat edin. O kör noktadan kurtulmaya çalışın diye belirteyim. Çünkü bir an fark edemiyorlar. Sağa atlıyor araç sürücüleri. Şöyle. Deliye dönüyor, deliye. Abi saniyesinde sinyal verdi. Saniyesinde sola dön- dönmek istiyor. <laughs> Söyle abisi.
İsmin abi?
Langona.
Langoma.
Langona. Telefon yok ki sizde.
Çekiyor mu abi?
Çekil.
Okula.
Kek. Okuldan mı çıkıyorsunuz? Okula götürmüyorsunuz mu telefon? Yasak. Yasak.
Ara gaz vereyim mi?
Ama sesi çıkmıyor ki, baksana.
Vereyim mi?
Ufak ver.
Abi hani ses çıkmıyordu?
Bu kadar, bu ses değil ki.
Ben de vereyim mi abi bir kere?
Ama ufak. Tamam gel bakalım. Gel sen de ufak ver.
Abi bir daha söylesene, duyulmuyor.
Langona. Tamam.
Anlayan varsa anladı. Langoma.
Langona.
Langoma.
Yok, goma değil. Langona. Neyle?
Go Langona.
Abi kaç takipçin var?
Yüz bin.
Yüz bin. Langona.
Evet.
Abi nasılsın?
İyi, seni sorma.
Takipçinim abi.
Eyvallah.
Langona değil mi?
Evet.
Takipçinim abi.
Ne yapıyorsun, nasıl gidiyor?
İyi abi, çalışıyorum, dükkandayım.
İyi, kolay gelsin.
İyi abi. Bizde de altı yüz elli F var.
Ha, o da güzel makine.
Güzel motor ama seninki o.
<laughs> Bu test motoru.
Abi çok iyi motor gerçekten. Çok, seni çok seviyorum.
Abi
Eyvallah. Cansın. Na olur.
Fotoğraf çekelim abi sen.
Gel.
Abi YouTube mu Instagram mı?
YouTube'da var, Instagram'da.
Ya keşke telefonum olsaydı.
Ne yapıyorsun? Burada mısın? Okul?
Buradayım, okuyorum abi, mesemde okuyorum Atakent'te.
İyi, güzel.
Haftada bir gün okula gidiyorum.
Motor var mı?
Motor bende C G var abi, yüzlük.
<laughs> İyi, o da güzel. <laughs>
Abi Allah'a emanet.
Memnun oldum. Kolay gelsin. Eyvallah.
Abi atacak mısın?
Atarım.
Yeah.
Dişleri çikolata olmuş. <laughs>
Abone olun.
Teşekkür ediyorum.
Abi ilk eve gittiğimde takip.
Tamam. Bak a- söyle o zaman adını.
Ben ne diyeyim abi?
Ne abi?
Adı ne? Adım neydi? Kanal.
Rangona.
Doğru. Unutma bak.
Sana yazacağım bak. Ne yazacağım biliyor musun? Ben Musab abi.
Tamam.
Ben de Vefa'yım. Ben de Vefa'yım.
Ben Bulut abi.
Tamamdır, yazın.
Tamam.
Seviyorum sizi.
Abi, abi geri dönüş at ama.
Hadi görüşürüz. Tamam. Tamam. <laughs>
Langona mu?
Evet.
Gerçekten mi?
Aynen. Ne yapıyorsun?
Aa, gözüne kurban ya.
<laughs> Vallahi piyasadan silindik.
Abi nerelerdesin sen? Gerçekten mi? Niye?
Yo öyle ya atıyoruz ya.
Video bekliyorum senden ya. Atmıyorsun abi.
Bu test motorlarıyla çekiyoruz.
O Z X altı.
Aynen.
Ona ne oldu? Sattın mı?
Onu sattım.
Abi sağ ol.
Görüşürüz. Kolay gelsin. Eyvallah. Cansın. Herkese selam olsun. Emekçi, çalışan kardeşlerimiz, okuyan kardeşlerimiz, abilerimiz. doksan yedilere geldi sıcaklık. Abi merhabalar. İyi, seni sormalık. Nasılsın? <laughs>
Niye gelmiyorsun içeri?
Geliyorum ya, şuradan bir para çekeceğim. Değiştirdin mi motoru?
N C vardı bende.
Evet.
Değiştirdim, şimdi şey alacağım ya. Tracer dokuzların yeni A M T'leri var ya. O çok hoşuma gitti o.
Evet. Ne kadar diyorlar?
bin seksen lira. Sıfır.
bin seksen lira.
Ha, bin seksen. Ya da şey Moto Guzzi Stelvio var ya.
Onu alma.
İyi değil mi?
Yani Moto Guzzi.
Valla iyi iyi.
Şeye baktım mı Versys bin.
Versys bin Kawasaki. O da aslında istediğim motor.
Evet. İşte Tracer'ı alacağına K T M de fena değil.
K T M nasıl?
bin iki yüz doksan G T var.
Yok. bin üç yüz doksan. Ha, bin iki yüz doksan G T'yi biliyorum.
O da güzel.
O da güzel. Yeni bin üç yüz doksanı gördüm. O çok iyi yapmış o.
Çok iyi. Arkadaşlar bu arada ekrana çok değinmek istemiyorum. Zaten standart şeyler var. Sport modu var, Rain modu var. Bunlar standart. Her makinede standart şeyler vardır. Sadece e, piste çıkacaksanız ya da bir şey T C S'yi kapatıp teker yapacaksanız e, F modu var. Ona, onu alabilirsiniz. Ama onun haricinde ben gerek duymuyorum. T C S de açık kalsın. Herhangi bir yarın bir gün sıkıntıda kaygan bir yolda tutsun makineyi. Ama ben teker yapıyorum derseniz T C S'yi tabii kapatmanız lazım. Abi üstümüze üstümüze geliyor. Şu soldan kaymamız lazım. Şöyle şuradan geçsek.
Ön taraf bayağı hızlı arkadaşlar. Köprü yoluna giden yolda bir böyle hız. Aytemize kadar inşallah yeter benzinimiz. Yeteceğini düşünüyorum. Şimdi bir sıfır artık top speed kaç çıkarsa. Gerçi top speed'e bayağı hızlı ulaşırız ama Ford spoiler'ı açmış. Tekneye bak be. Tekneye bak be. Burada arkadaşlar bu tekneler nereye gidiyor? İlginç.
Moralini bozdum da en son üç yüz üzerinde e, ölene yakıt da ben vermiştim. Kafası kopmuştu. Yani haberin olsun. Şaka bir tarafa ben böyle espri yapıyorum ama altına da iğneliyorum yani fazla hızlı gitme.
Yok abi. Bizim arkadaş vefat etti. Çağdaş.
Evet.
Çağdaş diye bir arkadaş vardı.
Burada ekip geliyor beni beni görünce evet ya sen verdin diyor. Ben de üzülüyorum diyor. Yakıtı ben verdim. Hızlı gitme dedim. Kafayı kaldırıyor. Buna bakıyor bakıyor gidiyor.
Çok teşekkür ettim abi. Görüşürüz. Şöyle bir dışarıdan daha detaylı göstereyim. Ve nehir girişi burada. Direkt kafadan. Bu şekilde. Şunlar kanat gibi duruyor. Çok iyi yapmışlar şuraları. Ön kafayı. Vallahi güzel duruyor şu kanat takılmış gibi. Harika. Bu zaten yeni rengi. Z X onda bu rengi gelmiyor emisyon ölçümlerinden dolayı. Ee, sarı rengi var. Z X onda da var ama o gelmiyor daha artık. Kasa değişecek büyük ihtimalle. Yani pastel gibi yeşil ya. Çok güzel. Lastikleri şöyle detaylı göstereyim. Diablo'nun Rosso dört. Şu alttaki katı görüyorsunuz. O sesi çok kesiyor. Buna bir egzoz şart. altı otuz altı yazısı arkada. Alet çok yakışıklı. Bu arada arkadaşlar bu motorları test etmek isteyen arkadaşlar A R N motorla görüşebilir. Bir yıllık e, ehliyetleri A olacak. Bir de ekipmanları tam olacak. Kuzey Marmara yoluna çıkıp denettiriyorlar. Yanında da bir kişi falan oluyor başka motorda. Bu şekilde alıp deneyebilirsiniz test için. Yani yarım saat, bir saat test edebilirsiniz. Bu makinelerin hepsi var. Merak edenler dört R R'ı, altı otuz altı, Z dokuz yüzü, elektrikli modelleri, hibritli yani.
on beş bin devir çeviriyor. Şimdi şurada bir deniyorum arkadaşlar. Hadi bakalım. Tamam. Diyorum ya, şu aletin tek eksik yanı egzoz. <laughs> Bir egzoz olsa tadından yenmez. Alan arkadaşlar şimdiden onlara hayırlı olsun ama egzozu kesinlikle taksınlar. Çok daha keyif alırlar. Ben memnun kaldım. altı yüz C C eğer makine almak istiyorsanız, biraz da paranız varsa yani Ninja alınır. Şu an aletler ciddi rakamlara satılıyor. Ee, iki bin kaçtı? iki bin on dokuz yılında R altıyı yetmiş yedi bin liraya almıştım. Nereden nereye? Nereden nereye? Yani üzülüyoruz tabii böyle olmasına.
Bu aletleri atıyorum altı yedi maaşa almamız lazımken belki on maaş olsun. Gene yok abi. Gene alamıyoruz. yirmi maaş diyelim ya, kırk bin liradan hesaplasak sekiz yüz. Gene alamıyoruz. iki bin on dokuz yılında R altıyı aldım yetmiş yediye. iki bin e, kaçta sattım onu tam hatırlamaya çalışıyorum, hatırlayamıyorum. iki üç sene sonra sattım. Bir on sekiz bin yaptım. yüz elli bine sattım. Sattığım arkadaş Ahmet, yorumlarda da görüyorsunuzdur. O da e, sattı iki yüz elli bin lirayı, benden yüz elliyi alıp biraz kullandı. Piyasa bir anda yükseldi çünkü. Ama R altı şu an yedi yüz sekiz yüz bin lira bandında temiz bir R altı. E, çok üzücü yani. Arkadaş da sattı sonra e, bizim yolumuzdan geldi Ahmet. Z X on aldı. Şu an Z X onu duruyor diye biliyorum. Satmadıysa eğer. Motor kullanmak zevkli yani, kullan yani bu videoları izleyip daha motora başlasam mı diyen arkadaşlara, abilere, kardeşlere. Motor kullanmak zevkli arkadaşlar. İki tekerin verdiği haz. Bir de bizi ekstra mutlu eden, atıyorum yoğun bir trafikte daha bir seri şekilde akabiliyoruz, gidebiliyoruz. Tabii tehlikeli yanları var. Çünkü hiçbir tarafı güvenli değil. Yani kaporta içerisinde değilsin. Arabaya göre ister istemez eksi yönleri de var. Ee, ama dikkat edeceksin. Yani bu aletleri alıp da e, aa, sert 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 kullanayım değil. Tatlı tatlı kullanacaksın. Yeri geldi basacaksın. Bak ben bunun için Passat, bak gaza getiriyorsun. Bak gaza getirme. <laughs> Passat elendi arkadaşlar. Yani böyle arada adrenalin yükleniyor. O da güzel bir şey. Böyle biraz hızlı hızlanması tatlı, keyif veriyor. Passat geliyor şimdi yandan. Bu makineler ciddi anlamda hızlı. Dört tekere göre çok çok hızlı. Bir bin C C yani Ferrari'den de hızlı. Belki top speed'de biraz şey yapar ama sıfır üç yüz arası çok hızlı. Çoğu araç gelemez diye düşünüyorum ben. O yüzden dikkat etmek lazım. Şu gazı açtık mı bak gidiyor.
Zaten herkesin bir geç, geçmişte e, bisiklet şeyi olmuştur. Yani bir küçüklük yaşında bir bisikletle başlamıştır herkes. Hala daha bisiklet kullananlarımız da vardır. Seviyoruz yani, bisikleti de seviyoruz. İki teker güzel. Ben kullanamam edemem diye düşünmeyin. Bunun üzerine bindim mi, bir yerden başladım mı öyle bir kullanıyorsun ki. Benim geçmişte kullanıyordum tabii, ediyordum da böyle tam anlamıyla başlamak istediğimde ya acaba yapabilir miyim, edebilir miyim? Öyle oluyor. Yani yanına geldim mi bu makinenin büyük gözükebilir. Ama bir yerden başlayacaksın. Küçük C C'den yükselte yükselte eğitim alarak, ya eğitim ala-, alarak da diyorum da imkanlarınız doğrultusunda eğitim de şu an ciddi paralara eğitim veriliyor. Üzücü o da. Bazı büyüklerimiz anlatıyor videolarda, eleştiriler yapıyor kaza videolarına. Ama eğitim almaya kalktığında o kişilerden ciddi rakamlar istiyorlar. E, nerede kaldı o zaman senin insanları bilinçlendirmen? Sadece videoda konuşarak değil ki. Konuşarak kimsenin aklına bir şey gelmez. Uygulamayla göstereceksin. Onu da ucuz yolla, biraz daha mütevazi yolla ama ciddi rakamlar. İsterseniz bir fiyat almayı deneyin. Farklı boyutları diyeceksin ya bu kadar para olabilir mi? Şöyle böyle. En güzeli herkes kendi kendini geliştiriyor. Kendi kendine itman veriyor. Videoları izliyor. Bu şekilde daha insanlara cazip geliyor. Ben bir de şöyle bu motora başladığımda gittim bir hoca buldum. Ondan eğitimimi aldım. Dedim alacağım yani. Ondan güzel bir e, gün boyu eğitim aldım. Sonra kendime koya koya, geliştire geliştire kattım her şeyi, bu şekilde devam ettim. Kimse ben biliyorum da demesin. Her an her şey gelebilir bu trafikte insanların başına. O yüzden kendime e, tamam sürüş olarak, e, frenleme olarak kendime güveniyorum. Yani frenleme dediğim e, tehlikeli hareketlere çok aşırı girmiyorum. Çünkü bu aletlerde şurada gazı açtım mı gitti. Kendimi frenleyebiliyorum. Çok deli dolu yaşamıyorum bu aleti. O yüzden bu şekilde iyi. Bir korku olması insanın içinde iyi, güzel. Yaşlımız, gencimiz, herkes başlayabilir. Korkmasın. Sadece bir eğitim alabiliyorsa ucuz yollu, imkanı olmayan arkadaşlar. Olanlar tabii rahat alır, sıkıntı yok. Başlasın. Aileler tabii biraz zor ikna oluyor. Onlar da haklı. Çünkü belli bir yaşa kadar bir evlat yetiştirip getiriyorlar. Bu yolda ölmesini istemiyorlar. İşte ama dikkat etmek lazım dediğim gibi tekrardan. Viraj bile şuralarda tehlikeli. Piste gidip yapmak daha mantıklı. Çünkü bu bariyerler ölümcül bariyerler, altı kapalı olmadığı için.
altı otuz altıda böyle bir alet. Daha demin gördüğünüz Passat geldi bir geçti. Arkadan hemen Passat'a yetiştim. Bu arada bu top speed kısıtlı olmasına rağmen ciddi anlamda hızlanıyor. yüz yirmi beygir. Aynaları kapat, kapatsam her yerden geçerim de kapatmak istemiyorum bir daha ya. Beğenilerinizi, yorumlarınızı eksik etmeyin arkadaşlar. Önemli. Onları da sizden zahmet olmadıkça bekliyorum yani. Bir de bu aletler, e, öyle günübirlik kullan, kullanılır her zaman ama benzin konusunda biraz masraflı olduğu için yanına küçük bir scooter şart arkadaşlar. Yani hafta sonu sadece çıkıyorum dersen ona bile gerek yok. Hafta sonu çıkıp sıkarsın, tatlı tatlı bitti. Bir de şunu da ekleyeyim. Bu aletler biraz böyle sıcak çalıştığı için bu havalarda daha böyle tatlı oluyor. Hafif sıcak vurması. Yazın sıcağında böyle biraz belki çekilmez çileye dönüyor ama bu böyle hafif bir tık serin havalarda güzel. Bak bakalım. Çalıştıralım babası. Ah, bak. Ah. Kızım ne oldu? Kızçam bile beğendi arkadaşlar. Vur kızım. Uçuşa hazırız arkadaşlar. Kawasaki'nin yeni Z X on R tanıtıldı arkadaşlar. R R R EICMA'da tanıtıldı İtalya'da. altı otuz altıya kafasını, kafa grenajını benzeten çok var. Tabii yakından daha da farklı duruyor. Daha da güzel duruyor. Ram air girişleri olsun, kafadan hava girişleri falan. Daha da geliştirmişler makineyi. Ee, göz göre göre geliyorsun. Neyse. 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 Sakinim. Sa-
İnşallah abi.
Eyvallah.
Taş değmesin inşallah.
Senin de kazasız belasız günler.
İnşallah abi cümlemize.
Bu arada bazı arkadaşlar e, ilk videoda bahsettiğimde Honda'yı söylemedim diye alınmış. Honda'yı da söyledim orada arkadaşlar. altı yüz R R da bile efsanedir. O arka kuyruktaki e, egzoz şekli falan. Yeni Z X on R R'a bayıldım. R R R tüm renkleri harika olmuş. Siyah bile çok güzel duruyor. Siyahındaki o kanat detayındaki yeşil renk muazzam. Ya insanın almayası yoksa bile gider alır ya. <laughs> Şöyle bir giriş yapalım. Hoş bulduk, merhabalar. <laughs> Merhabalar, kolay gelsin.
Oo kanka hoş geldin.
Nasılsınız?
İyi vallahi, sen ne yapıyorsun? Ne var ne yok?
İyi Allah'a şükür. Merhabalar. Merhaba.
Üşümüşsün. Ya çok da değil.
Yani hava bir tık kapandı bugün niyeyse. Karşıda açıktı.
Bitiyor bitiyor son gazlar.
Aynen. Ama fark etmiyor ya. Kışın daha güzel oluyor. Yüksek C C racing.
Evet.
Isıtıyor ya.
Aynen öyle. On R'ın altına biniyorsun.
Yazın biraz daha. <laughs>
On on R'ın altına bilmiyorsan kışın biniyor.
Aynen.
Güzel oluyor da öteki türlü şey.
<laughs>
Bu hava fena değil. Böyle tam böyle üşütmüyor.
Bu hava fena değil aynen.
Don.
Çok sıcakta da kullanılmıyor racing makine. Ama bak kaç gördüm?
Kaç yapıyor? Kaç gördün?
iki kırk dokuz.
Çıktı. Ben kırk ikinin üzerine çıkamıyorum ya.
iki kırk. Allah.
Vallahi gitmiyor.
Belki boydan dolayı sende.
Ya şey oluyor, gitmiyor mu ki? Gidecek yer var da gitmiyor.
kırk yedide gitmiyor. Böyle nı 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 deneyince böyle bazı yerde kırk dokuza çıkardı. Ama kırk dokuza çıkaranın
Tünelde münelde iki elli elli beşi görecek herhalde demek ki. Tünele münele girsem bile uzun bir.
orada limitör olmasa ama limitör kesiyor.
Değil mi?
kırk altı, kırk yedi, kırk yedide kesiyor ama bazen böyle bir ileri git. Hoş bulduk, merhabalar. Kusura bakma böldüm Fatih abi. Arkadaşlar A R N'den ayrılıyoruz. Kendinize çok dikkat edin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.